Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan Hocanız. Bugün sizlerle sıcaklık ölçüm sensörü beraber arkadaşlar sıcaklık ölçümü yapacağız. Ee, bu ölçüm değerine göre belli başlı ledleri aktif hale getirmeyi size göstereceğim. Hadi gelin projemize başlayalım. Ee, dersimizin ismi arkadaşlar Arduino ile sıcaklık ölçümü. Bu e, uygulama ile ilgili elemanlar şunlardır. Gerekli malzemeler bir Arduino Uno, iki breadboard, üç T M P otuz altı sıcaklık sensör, dört on üç adet erkek erkek jumper kablo, beş altı adet led, altı da altı adet üç yüz otuz ohm direnç. Şunu şuradan kaldıralım. Arkadaşlar biz bu e, sıcaklık ölçüm sensörünü şuradan ekliyoruz. T M P otuz altı arkadaşlar. Devremizi kurmaya başlayalım. E, beş voltu breadboard'a verelim. Rengimiz kırmızı. G N D'yi veriyoruz. Şimdi arkadaşlar bu biz ilk önce bu T M P otuz altı ile ilk önce ne yapacağız? Ee, sıcaklık değeri ölçeceğiz. Belli bir kalibrasyondan geçirip normal oda sıcaklığını e, ilk başta göstermeye başlayacağız. Ondan sonra da e, bu sensörümüzü üzerinde belli ayarları göstererek sıcaklık değerini arttırımını ve azaltımını size göstereceğim. Bu ölçtüğümüz değerlere göre de led yakacağız. Ona göre ledlerimizi ekleyelim. Toplamda altı tane ledimiz olacak. Düşük sıcaklık için iki tane e, yeşil, orta sıcaklık için arkadaşlar iki tane sarı ve yüksek sıcaklık için de iki tane kırmızı led ekleyeceğiz. Toplamda altı led. Şunu şöyle alalım. Bunun için de arkadaşlar neye ihtiyacımız var? Dirence ihtiyacımız var. Şöyle yapalım tek tek. Bunların da değeri kaç olacaktı? üç yüz otuz ohm. Bunu da kopyalayalım. Şöyle arkadaşlar katotunu ne yapıyorduk? Direnci eksi yönüne bağlıyorduk. Onların tek tek bağlantılarını yapalım. Ondan sonra ledlere e, sinyal kablo girişlerini yapacağız. Ve şu renkleri de ayarladım şuradan. Bu yeşil olsun.
Bunlar sarı. Diğerleri de kırmızı. Sinyal kablolarını bağlamaya başladım arkadaşlar. İki nolu pini ne yapıyoruz? Yeşil ledimize bağlıyoruz. Pardon, bağlayamadık. üç nolu pinimizi de bağlayalım. Teker teker ledlerimizi arkadaşlar bağlıyoruz. Son iki ledimiz. Sonuncuyu da bağladıktan sonra artık yavaştan yazılıma başlayacağız arkadaşlar. Bu bağlantıyı da yaptığımıza göre e, şu kablolardan biz hangi ledin olduğunu daha rahat anlamak için renklerini sarı yapalım. Şunu da kırmızı yapalım. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar iki tane kanalı kullandığımız için burada bunları da bir atlama yapmamız gerekiyor ki enerji buraya geçebilsin. Artıdan artıya atladım. Şimdi kırmızı yapalım. Eksiden de eksiye atladım. Şu an için arkadaşlar devremizde e, tek bağlamadığımız şey ne? E, T M P otuz altı. E, bu arkadaşlar bizim potansiyometre gibi aynı. Analog bir ölçüm yapacağız. E, bir bacağı güç olacak. Artı beş voltu verdik. Diğeri eksi olacak arkadaşlar. G N D. Siyah yapalım. En son arkadaşlar e, orta bacaktan da e, analog okumayı yapacağız. Onu da ne yapacağız? A sıfıra bağlayacağız. Onun rengi turkuaz olsun. Şu an devremiz e, hazır. E, o zaman yazılıma geçelim. Arkadaşlar ben burada üç tane değişken tanımlayacağım. E, size farklı olarak e, tanımlayacağım bir değişken tipini göstereyim. E, ondalıklı sayıları içeren e, bir değişken tipidir bu. E, integer neydi? Tam sayıları e, içeriyordu. Float arkadaşlar ondalık sayıları içeriyor. Ben burada e, değerimi ondalık sayı şeklinde okumak istiyorum. Mesela e, tüm değerleri görebilmek için on nokta sıfır, on beş nokta yedi gibi ondalıklı sayıları okuyabilmek için arkadaşlar ben float olarak değerimi e, tanımladım.
Bir sonraki tanımlayacağım şey neydi arkadaşlar bizim? Ee, okunan değeri yaptık ve ondan sonra e, bu okuduğum değeri e, ne yapıyorum? beş volt, yani milivolta çevirmem lazım ki, çünkü niye? Santigrat derecemiz arkadaşlar e, milivolttan geçmesi daha kolay. Mesela nasıl söyleyeyim? E, bir milivolt eşittir on santigrat derece. Birazdan matematik işlemlerine daha rahat anlayacaksınız. O yüzden ben şöyle geçeyim. Bunu da milivolt olarak tanımlıyorum. Bu da ondalıklı sayı olabilir diye tüm değerleri almak için değişkenimi tanımladım. En sonunda arkadaşlar bunu integer olarak göstereceğim. Çünkü buradaki uygulamamızda T M P otuz altı e, sadece e, tam sayıları göstermiş. Ben kafanız karışmasın diye burada integer olarak sadece tam sayıları göstermek için integer olarak tanımlayacağım. Bu da e, ne olsun? Ölçüm. Ölçüm santigrat derece diye gösterelim. Değişken tanımlama işlemlerini bitirdikten sonra e, bunu seri portta göstereceğim için benim seri portu aktif hale getirmem gerekiyor. Serial nokta begin dokuz bin altı yüz. Void setup'ta yapmam gerekenler bu kadar arkadaşlar. Başka bir işleme gerek yok. Şimdi gelelim. Void loop'ta sürekli çalışacak sistemde hangi kodları yazacağız ona bakalım. İlk önce ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir değeri okumam lazım T M P otuz altı ile. O zaman okunan değer, değer diyelim. Eşittir analog read A sıfıra bağladım. O yüzden bunu A sıfır yapıyorum. Ve şu an değerimi okudum. Ee, arkadaşlar bu okunan değeri e, ben kaçla kaç arasında okuyorum? sıfır ile bin yirmi üç arasında okuyorum. Ee, diyorum ki ben de burada şimdi milivolta çevirirken e, benim şu an besleme gerilimim kaç voltta kaç volt arası? sıfır voltla beş volt arası. O zaman şöyle bir kod yazıyorum. Milivolt eşittir. Parantez açıyorum. Diyorum ki okunan değer e, ben okuduğum değerin e, sıfır ile bin yirmi üç arasında bir, yani kaç e, katsayı yaptığını bulmam lazım. Bu katsayıyı da arkadaşlar beş voltla çarparsam, yani beş bin e, milivoltla çarparsam da buna gelen e, okuduğum değere karşılık e, milivolt cinsinden gerilimi hesaplamış olurum. O yüzden ben ne yapıyorum arkadaşlar? Okunan değeri bin yirmi üçe bölüyorum. Ondan sonra e, beş binde de, yani beş bin milivolt, yani beş voltla da çarpıyorum. Şu an ben okuduğum değeri, e, analog veriyi milivolt cinsine çevirdim arkadaşlar. Şimdi bu e, bizim sıcaklık sensörümüz e, bilindiği gibi sıfır ile yüz yetmiş beş derece arasında okuma yapar. Ama E, göstergede arkadaşlar eksi kırk ile yüz yirmi beş arasında, eksi elli ile yüz yirmi beş arasında olması için e, olması öyle gözüküyor, öyle gösteriliyor. E, sıfır ile yüz yetmiş beş arasında okuduğu için arkadaşlar ben ne yapacağım? Okuduğum değerden elli birim düşürürsem benim ne olacak? sıfır şey eksi elli ile yüz yirmi beş baremini elde etmiş olacağım. Yani eksi elli çıkartmamın sebebi bu olacak arkadaşlar. O zaman diyorum ki ölçüm olarak ölçüm C eşittir e, milivolt'tan da milivolt e, önce şunu söylemeyi unuttum, pardon. Milivoltu e, bir milivolt kaç e, santigrat derece yapıyor arkadaşlar? on santigrat derece. O zaman ben milivoltu e, ona bölersem e, ne olacak arkadaşlar? Santigrat cinsinden değeri elde edeceğim. E, elde ettiğim değer de arkadaşlar sıfır ile yüz yetmiş beş arasında. Yani ben bunu da eksi elli ile yüz yirmi beş arasından getirmem için de e, ne yapacağım arkadaşlar? elli çıkartacağım. O zaman parantezi kapatalım şurada. Şurada tekrardan gidip açalım. elliyi çıkartalım. Ve şu an değerimizi elde ettik arkadaşlar. Şimdi bunu yazdıralım. Ki ondan sonra tek tek ona göre değerleri yazdıracağız. Şey yapacağız arkadaşlar. Ledleri kontrol edeceğiz. Bir bakalım değerimiz kaç gelecek. Serial nokta print diyelim ki e, ne diyelim buraya? Sıcaklık değerimiz. Şimdi büyük harflerle yazıyorum ki Türkçe karakterle uğraşmayalım. Sıcaklık değer, boşluk bırakıyorum. Sonra kapatıyorum. Sonra tekrardan diyorum ki serial nokta print. Bu sefer ne yapıyorum? L N diyor diyorum arkadaşlar. Şuradaki noktası koyalım ki daha net olsun. L N. Bu sefer de direkt değişkeni yazıyorum. Değişkenim neydi? Ölçüm alttan tire C. Bir bakalım arkadaşlar, çalıştıralım. Ölçüm olarak ne göreceğiz bakalım. Bir zaman koyalım, bir gecikme koyalım ki net bir şekilde görelim. Delay diyelim ki üç saniye beklesin. üç bin milisaniye. üç saniyede bir ölçüm yapsın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, oda sıcaklığı kaç derecedir? E, yirmi dört küsür e, derecedir. Şu an direkt tam sayı olarak aldığım için yirmi dört gözüküyor. Şuradan da gördüğünüz gibi e, yaklaşık bir değer çıktı. Çünkü yirmi dört nokta yetmiş sekiz civarı bir şey çıkması gerekirken bu yirmi dörde yuvarlamış direkt. Integer karakter kullandığım için. E, şu an yirmi beş. Azaltalım mesela. Eksi, artı üç dereceye getirelim.
Buradan gördüğünüz gibi sıcaklığı azaltıp ne yapıyorsunuz? E, arttırabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu an ben analog olarak e, sıcaklık ölçümünü yapmaya başladım. Yani şu an bu işi bitirdik arkadaşlar. Şimdi buna göre ne yapacağız? Biz belli başlı değerlere göre e, yukarıda gösterdiğimiz ledleri aktif hale getireceğiz. Mesela e, bir değer belirleyelim sizle beraber. Diyelim ki sıfır, e, eksi kırk diyelim. Minimum değerimiz eksi kırkmış. Eksi kırk ile e, otuz santigrat derece altında olduğunda, derece olduğunda arkadaşlar iki tane yeşil ledimiz aktif olsun. otuz ile elli arasındayken e, sarı led olsun arkadaşlar. elliden büyük olduğunda da kırmızı ledler aktif olsun. Gelin bunu aktif hale getirelim. Ben burada e, integer olarak arkadaşlar e, ledler dizisi tanımlayacağım. Tek tek e, bunları tanımlayacağım. Bir tane dizi şeklinde tanımlayacağım. Kaç tane elemanım olacak? altı elemanım olacak. altı elemanı yazdım. Ya da isterseniz boş da bırakabilirsiniz. Boş bırakalım. Eşittir. Süslü parantezimizi açtık. Hangi pinleri bağlıysanız ledleri onları buraya yazacaksınız. Biz ne yaptık? ikiden yediye kadar pinleri kullandık. Onları yazalım. iki virgül üç virgül dört virgül beş virgül yedi. Süslü parantezi kapatıp nokta virgül dedikten sonra arkadaşlar ne yapıyoruz? Biz şu an e, ledlerimizi tanımlamış oluyoruz. Void setup'ta da arkadaşlar bunun e, ne olacak? Pin modunu belirleyeceğiz. Bunun için arkadaşlar bir for döngüsü oluşturacağım. Integer i dedim eşittir sıfırdan başlattım. Kaç tane elemanım var? altı. O zaman diyorum ki i küçüktür altı. Diyorum ki i artı artı. Bir önceki derslerde arkadaşlar biz bunlarla ilgili örnekleri size yapmıştık. O yüzden hızlı geçiyorum bunu. Bu işlem altı kez tekrarlayacağı için altıya kadar yaptım. E, bu işlem içerisinde ne olacak? Pin mode parantez içerisinde ledler dizisi. Buraya diyorum ki i değişkeni virgül ne olacak arkadaşlar? Output. Bu kodun anlamı neydi arkadaşlar? I sıfırdan başlıyor. İ geldik. Ledler dizisi sıfırıncı eleman. Sıfırıncı eleman ne? iki. O zaman diyorum ki sıfırıncı eleman output. bir arttırdım i'yi. i bir oldu. I, üçüncü pin output. i iki oldu. Dördüncü pin output. Böyle teker teker arkadaşlar yedinci pin de dahil olmak üzere çıkışlarımızı ne yapmış olduk? Output olarak e, ledlerimizi çıkış olarak tanımlamış olduk. Ledleri tanımladıktan sonra bir sonraki işimiz ne oluyor arkadaşlar bizim? Şuradan sonra yapalım. E, D'yi okuduktan sonra gösterelim. Bunu aşağı indirelim. If diyoruz. Büyük harflerle yaptık. If şartımız neydi arkadaşlar? Ölçüm C. Ölçüm C'miz e, ne olacaktı?
Eksi kırk ile otuz santigrat derece arasında olacaktı. O zaman ben bunu böyle yazacağım. Eksi kırktan büyük. Şöyle biraz daha şöyle büyütelim. Büyük. Eksi kırk. If şartında arkadaşlar iki tane şart kullanacaksak V işareti bu oluyor. Bunu göstermiştik. Bir sonraki şartımız ne? Eksi kırktan büyük. Ölçüm C. Bu arada şuradaki C'miz büyük. Şunu küçük yapmışız. Hata verir program. Ölçüm C küçüktür ve eşittir. Nedir arkadaşlar? otuz diyeceğiz. Şartımız bu. Süslü parantezlerimizi açtık. Buraya geldik. O zaman ne yapacak arkadaşlar bu? Ledler, yani şöyle yapalım. Çizgi işaret net write ledler dizisinin sıfırıncı elemanı, yani ikinci pin ne olacak arkadaşlar? Yanacak. Başka hangi led yanacaktı arkadaşlar? Bir de üçüncü pin yanacak ve diğerleri low olacak. O zaman şuraya bir diyelim. Şuraya da teker teker diğerlerini de low yapacağız arkadaşlar ki ilerleyen e, daha program devam edeceğiz. E, orada kafaları, kafası karışmasın programın diye. Onları sönük olarak vermemiz lazım. Low dedik. Ondan sonra tek tek kaç tane daha? üç tane daha gelecek. Bakalım. Tamamdır. iki üç dört beş altı tane ledimizi bu şekilde arkadaşlar ne yapmış olduk? Yakmış olduk. Şimdi bir çalıştıralım bunu. Nerede hata verdi? Şunu yanlış yazmışız. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar ledlerimiz yanmaya başladı. Bunu arttırırsam sönecek. Şu an elli yedi santigrat derece. üç saniyede bir okuduğu için biraz gecikme olabiliyor.
Ama sönmesi için bir şey yazmadık daha şu an. O yüzden e, sönmüyor. Bunun için de sönmesi için bir şeyler yazalım. Mesela diyelim ki otuzla e, elli arasındaysa e, ne yapacaktık arkadaşlar? İlk, ilk ikisi sönecek. Ortadaki iki tanesi yanacak. Yani sarı ledler yanacak. Onu yazalım. O zaman sönecek arkadaşlar. Şartımız neydi? Şurası otuzdan büyük olacak. Burası da arkadaşlar elliye küçük eşit olacak. Bu sefer ne olacak? Bunlar <clears throat> sönecek. Bunlar da yanacak arkadaşlar. Yakalım bir dakika. Şimdi deneyelim. Başlangıçta yeşiller yanacak arkadaşlar. yirmi santigrat, yirmi beş santigrat derece olduğu için. Şimdi bunu biz e, otuz beş otuz sekiz yaptık. Yeşiller sönüp sarılar yaktif hale geçecek. Bir sonraki aşama arkadaşlar ne yapacağız? E, bu sefer kırmızıları aktif hale getireceğiz. Ondan sonra en baştan tek tek hepsini deneyebileceğiz arkadaşlar. Şartımız ne şimdiki? elliden büyük. İkinci bir şart yapmamıza gerek yok. elli ya da altmış diyelim bunu. altmıştan büyük olacak. Büyük olması yeterli arkadaşlar. Tek şartla işi bitirebiliriz. E, bu sefer ne olacaktı? Bunlar low olacak. Bunlar da high olacak. Çalıştıralım. Ondan sonra da kodumuz bitecek arkadaşlar. Şu an yirmi beş santigrat derecede yeşil ledimiz yanıyor. Eksi kırka kadar geldik. Yeşil ledimiz yanıyor gördüğünüz gibi. Sonra arkadaşlar ne yapacağız? E, otuzdan büyük yapmamız lazım. otuz dört yaptım. Sarı yanması gerekiyor. Ve sarı yandı. Ondan sonra arkadaşlar altmıştan büyük yaptım. Sarı sönüp kırmızı yanacak. Gördüğünüz gibi kırmızı da yandı. Sonuna kadar götürdüm. Hala yanık durumda. altmıştan küçük yaptığım zaman arkadaşlar kırmızı yanıp şey sönüp sarı yanmaya başlayacak.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar sarı yandı. Biraz şunun süresini azaltırsam daha iyi olacak gibi. Diyelim ki iki yüz milisaniye. Geçişler biraz yavaş oluyor. Evet, şimdi daha hızlı olacak arkadaşlar. Ee, şu an yeşil led yandı. Arttırdık, kırk altı derece yaptım sarı led. Arttırdık arkadaşlar. seksen altı derece oldu. Kırmızı led yandı. altmıştan küçük olunca ne oldu? Sarı tekrardan. En sonunda arkadaşlar yeşil led yandı. Bu derste ne öğrenmiş olduk arkadaşlar? Sıcaklık ölçüm sensörüyle, sıcaklık sensörüyle arkadaşlar veri okumayı öğrendik. Okuduğumuz verilere göre belli başlı ledleri aktif hale getirmeyi size gösterdim. Benim bu derste anlatacaklarım bu kadar. Ee, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, yeni videolardan haberdar olmak için de abone olmayı unutmuyoruz. Ee, bu ders videolarıyla alakalı ya karşılaşmış olduğunuz hataları arkadaşlar yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Orada ben size geri dönüş yapmayı sağlayacağım. Ee, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.